Mülakat sistemi Türkiye'de kamuya personel alımında istenmeyenlerin elenmesi, istenenlerin önünün açılmasının bir aracı olarak kullanılıyor. Sadece öğretmen alımında değil, kamunun her alanında uygulanıyor ve yarattığı haksızlıklar nedeniyle de çok fazla eleştiriliyor. Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın Nejla Kurul konuğumuz, kendisiyle mülakat sistemini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Kurul.
Hoş bulduk. Artı TV izleyicilerini sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler. Şununla başlamak istiyorum. Türkiye'de ne kadar öğretmen açığı var? Bu 15 bin kadro yeterli mi?
Şimdi biliyorsunuz geniş tanımlı olarak baktığımızda yaklaşık 700 bin civarında öğretmen işsiz. Atama yapılmayı bekliyor. Yani öğretmen arzı hazır. Öbür tarafta Milli Eğitim Bakanlığı'nın da Sayıştay raporuna göre bildiğimiz 138 bin civarında öğretmen açığı var. Yani bir yanda işsiz öğretmenler öğrencilerini beklerken bir yanda da sistem içinde öğretmenlerimiz çok kalabalık sınıflarda ders yaparak nitelikli bir eğitimi gerçekleştiremiyorlar. Bu yönüyle öğretmen açığı Türkiye'de çok büyük. Ancak dışarıda da çok sayıda bekleyen yüz binlerce öğretmen olduğu için eleme sınavları dediğimiz sınavlar ya da sıralama sınavları dediğimiz sınavlar çok önemli ve çok hakkaniyetle, adalet içinde yapılması gereken sınavlar bunlar.
Evet. Bir kez daha gündeme geldi bu mülakat sınavları. Nasıl işliyor bu sistem? Neden bu kadar fazla eleştiri konusu oluyor?
Evet, diyelim ki bu 700 bin geniş tanımlı işsiz arasından kimileri ısrarla öğretmen olmak için bekliyor. Çünkü eğitim fakültesi mezunu, formasyona sahip ve öğretmen olmak istiyor. Diplomaları yetmiyor Türkiye'de. Çünkü işsizlik yapısal olarak sistem işsizliği yaratmış durumda. Ne yapacak? Bir sınavla bunların sıralanması gerekecek. Kamu personeli seçme sınavına giriyorlar. Ve bu sınavdan eğitim bilimleri alanında ayrıca öğretmen olacakları için, eğitim emekçileri olacakları için ayrı bir sınava tabi tutuluyorlar. Ve bu sınavda bu adaylar arasından örneğin geçmiş yıllarda 470 bine yakın aday bu sınavlara giriyor. Yani son dönemde 15 bin öğretmenin arasında yer alabilmek için çok ciddi bir kavganın, bir sınavdan geçme çabasının sonrasında 3 katı kadar aday, seçilecek adayın 3 katı kadar aday sözlü sınav KPSS'den geçerse belli bir barajın üzerinde her branş için tanımlanmış bir baraj var. Bu barajı aşma durumunda oradan geçmiş oluyor. Yani o sınavı geçmiş oluyor. Ama bu yetmiyor. Bu kez öğretmenler bir sözlü sınava tabi tutuluyorlar. Bu iki sınav birbirinden bağımsız işliyor ne yazık ki. Örneğin şöyle olabilse, KPSS'de aldığı puanın %80'i Sözlü sınavda aldığı puanın örneğin %20'si değerlendirilse bir tür hani adalet gibi bir süreç işleyebilir. Bir de normal koşullarda olsak. Ama Türkiye'de olağan koşullar yaşamıyoruz. Az gerçekte bir sürekleştirilmiş OHAL dönemi yaşanıyor Türkiye'de. Yani hala kendisini rahat hissetmeyen, hala anayasaya ve ilgili yasalara uymamakta ısrar eden, keyfi biçimde yasa ve yönetmelikleri değiştirerek kendinden olanları kamu emekçileri arasına dahil eden bir siyasal anlayış var. Ve bugün yaşadığımız sorun da yani sözlü sınavlarda düşük puan verilerek ama KPSS'de oldukça yüksek puan almış, örneğin 95 almış kişiyi sözlü sınavda 60'ın altında puan vererek eleme gibi bir süreç işliyor.
Bu sözlü sınavlarda mesleki yeterliliği ölçmeye dayalı sorular mı yoksa, çünkü basına yansıyor, çok farklı türden sorular da gelebiliyor. Neler soruluyor bu sözlü sınavlarında?
Kesinlikle. Bir eğitim bilimleri ilişkili olduğunu düşündüğümüz %20'lik bir soru havuzunun olduğu söyleniyor. Bir başka yere iletişim yeterlikleri, ikna kabiliyeti, muhakeme gücü gibi sorular var. Nasıl ölçüyorlar bunları tabii bilmiyorum. 10-15 dakikalık mülakatlarla bunlar nasıl ölçülüyor? Bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklık gibi sorunlar var. Bir eğitimci olma vasfı diye bir şey var. Yani eğiticilik özellikleri diye. Ama bunların hepsi keyfi biçimde tanımlanabilir. Çok dışa açık bir öğretmeni eğitimcilik niteliği çok diyebilirsiniz. Kapalı, dar, yerli ve milli gibi duran bir öğretmeni de eğiticilik nitelikleri yüksek diyebilirsiniz. Bunların büyük bir kısmı öznel nitelikler taşıyan. Yani 3 kişiden oluşan bir sözlü sınav komisyonu var. Sınav komisyonu, başkan var ve sistem çok hiyerarşik. Başkanın önüne gelen listeler söz konusu olabilir.
TÜVA belgelerinde de gördük yani hazırlanan listeleri.
Ama evet, evet. Ama daha önemlisi nedir biliyor musunuz? Bir süre önce Türkiye'de getirilen arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması var. Aday kendisi hakkında bilmediği, akraba çevresinin, evdeki kardeşlerinin, amcalarının, dayılarına kadar izlenen bir süreçle bir tür ayıklama süreci işliyor aynı zamanda. Bu bilgiler kişiye de ulaşmıyor çoğu zaman.
Sınavdan önce mi yapılıyor bu?
Bu sınav esnasında işte kendisine jüri başkanının önüne muhtemelen bu bilgiler gidiyor.
Yasal mı bu peki?
Bu yasal değil. Çünkü kamusal niteliği yok, şeffaf ve açık değil. Bakın kısa bir süre önce bir Milli Eğitim Müdürü'yle görüştük. Bizim öğretmenlerimizden birisi yönetici atama sınavına girmiş. Sınavda çok başarılı, puanı yüksek. İl Milli Eğitim Müdürü tanıdığı için kişiyi de biz almak için çok uğraştık dedi. Ama dedi İçişleri Bakanlığı'ndan gelen işte artık o sakıncalı mı diyor, ne diyor, nedenini çok da bilmediği, kişinin kendisinin de bilmediği, onunla çalışacak il ilçe Milli Eğitim Müdürlerinin de bilmediği bir süreç işleniyor. Bu aynı OHAL dönemindeki ihraçlara benzeyen bir süreç Kemal Bey.
Yani nasıl attılar insanları? Yetersiz diye mi attılar? Liyakatı karşılamıyor diye mi attılar? Hayır.
Siyasi gerekçeler.
Kurum kanaatleri üzerinden bizden mi değil mi? İtiraz ediyor mu? Boyun eğmiyorsa eleyin gitsin, engelliyse eleyin gitsin, işte kadınsa evine gitsin. Yani birçok bizim bilemeyeceğimiz öznel kriterler, nesnel olmayan kriterler kullanılarak insanları ihraç etmeleri gibi şimdi de işe alma ve öğretmenleri yöneticiye yükseltme süreçlerinde de benzer bir süreç işliyor.
Evet. Milli Eğitim Bakanlığı dün bir yazılı açıklama yaptı ve haksızlıkları giderilmesi için itiraz yolunun açık olduğunu söyledi. Bu itirazları kim inceliyor? Bu itirazlar sonucu yaşanan haksızlıklar giderilebilir mi?
Aslında Milli Eğitim Bakanlığı'na yöneltilen eleştirilere yanıt niteliğinde bir açıklama değildi bu açıklama. Bu açıklamada sözleşmeli öğretmen almada sözlü sınav yönetmeliğinin içeriğinden alınmış bir derleme vardı. İtiraz hakkı vardır, isterlerse itiraz edebilirler. Ama adaylar şunu düşünüyor, bir kere itiraz ettiğinde önümüzdeki sınav süreçlerinde bu itirazın kendisi de yansıyacak mı diye. Türkiye'de korku iklimi var, endişe yaratan bir süreç var. Gencecik insanlar bu insanlar ve itiraz ettiğinde başıma sonra başka bir şey gelir mi diye aynı kaygıyla itiraz etmeyecek binlerce kişi olabilir. Bu sürecin de kendisi. Bir komisyon aynı komisyona, yani sınav yapan komisyon yeniden itirazları da kuşkusuz değerlendirdiği için kendisi itirazları da değerlendiriyor. Çok rahat onun üzerini kapatabilir, hakkaniyetli bir şey olmuştur diyebilir. Bir de sözlü sınavlarda kayda almak var. Mülakatları kayda almak.
Neden kamera kaydına alınmıyor? Bu itirazların da önüne geçmenin bir yolu bu aslında.
Kesinlikle, ama bu alınmamış. Yani bir kere kitle çok büyük. Yani 15 bin adayın kaydedilmesi, bunların saklanması. Tabii açıklık ve şeffaflık açısından bu önemli. Ama açık olmadıkları için, şeffaf olmadıkları için gizliliği yaratmak için de bu kamera kaydının alınmadığını düşünüyoruz.
Evet, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün Milli Eğitim Bakanlığı'na gitti. Ana muhalefet partisinin lideri kendisine randevu verilmediği gibi kapılar zincirlerle kilitlenerek içeri dahi alınmadı. Bu yaşanan tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gerçekten Türkiye'de hala olağanüstü halin sürdüğünü içeren bir yaklaşım var. Anayasayı görmeyen, anayasayı uygulamayan, keyfiyetçi bir rejimle karşı karşıya olduğumuz kesin. Yani gerçekte hızlı bir seçim sürecine gitmek ve bu iktidarın artık kendisini toparlaması için biraz muhalefette kalmasına ihtiyaç var. O yüzden biz konfederasyonumuz KESK ve Eğitim Sen olarak bir an evvel istifa etmelerini, bir erken seçimin önüne açılmasını talep ediyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Gelecekte diyelim ki seçmen kitlesi onay verdi sandık süreçlerinde. Kılıçdaroğlu bu ülkenin etkili ve yetkili kişilerinden birisi oldu. Bu kişiye bir yanıt vermeyecek bir Milli Eğitim Bakanı var şu anda. Gerçekten Milli Eğitim Bakanlığı'nı sendika olarak kınıyoruz biz. Çünkü randevu almak istediğinde kendisi bile ana muhalefet Partisi Başkanı'nın odasına giderek sürecin doğruysa doğruluğunu, hakkaniyetliyse, adilse adilliğini anlatması ve onu ikna etmesi gerekirdi. Bu yetmezdi. Türkiye kamuoyuna dünkü kısa yönetmelikten esinlenmiş biçimde bir açıklama değil, gerçek bir açıklama yapması beklenirdi. Kaldı ki bugün Ana Muhalefet Partisi lideri randevu alamadığı için gittiğinde kapıların açık olması gerekirdi. Milli Eğitim Bakanlığı tüm ülkenin yurttaşlarına eğitim hakkı ve çalışma hakkı bağlamında tüm öğretmenlere kapısının açık olması gerekir ki ana muhalefet liderlerine, büyüklü küçüklü bütün hani siyasal partilerinin liderlerine kapısının açık olması gereken bir Milli Eğitim Bakanlığı gerçekten çok üzücü. Bunun yaşanmaması gerekiyor Türkiye'de. O yüzden de akademisyen bir Milli Eğitim Bakanı var. Bunu kınamaktan başka yapacak bir şey yok. Gerçekten zor bir dönem yaşıyoruz.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz ama merak edilen bir şey daha var. Son olarak onu da sorayım, kısaca yanıtlarsanız. Şimdi Omikron varyantı nedeniyle koronavirüsteki hızlı yayılma yüzünden yüz yüze eğitime ara verileceği yönünde haberler var. Bakanlık bunu yalanladı ama bu tartışılan bir konu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yüz yüze eğitime ara verilmesine ihtiyaç var mı?
Evet, bizim iş yeri gezilerinde okullarımızın gerçekten çok kalabalık olduğunu gördük. Ve okullarda öğrencileri ve öğretmenleri, yani öğretmenlerin büyük bir kısmı aşılandı. Hani aşısızlar için önlemler alındı ama öğrencilerimizin aşılanmasında hala çok büyük güçlükler var. 12 yaş üzeri 13 milyon civarında öğrencinin de okullarda, yani onları hastanelere taşıyarak, eğitimi aksatarak değil, okullarda aşılanması için bir çaba gösterilmesi gerekiyor. Çünkü mesafe denen olguyu biz hani okullarda yaratamadık. 6 Eylül'de okulları açtık ama 1,5-2 metre mesafe değil, burun buruna öğrencilerimiz yan yana oturuyorlar. 40 kişilik, 50 kişilik, 60 kişilik sınıflarda öğrenciler. Yani bu yeni varyantın bulaşmaması olanaklı değil. Ancak biz hani şunu talep ediyoruz. Yüz yüze eğitimi önemseyen bir sendikayız. Çünkü eğitim hakkının ancak bu şekilde karşılanacağını düşünüyoruz. Bununla birlikte önlemler çok hızlı bir biçimde alınmalı diyoruz. Ama görüyoruz ki ekonomik kriz, siyasal kriz ve siyasal iktidarın yönetememe biçimindeki etkililiği, etkisizliği daha doğrusu eğitim alanında ciddi biçimde yansımış durumda. Eğer Sağlık Bakanlığı verileri çok nitelik iyi bir biçimde paylaşırsa eğitim kamuoyuyla hem önlemleri artırarak yüz yüze eğitimi sürdürebilmek ama gerekiyorsa da okulları bir süre hani kapatmak, ama bunu gerçekten TTB, emek ve meslek örgütlerinin içini rahatlatacak bir biçimde bir veri varsa, hani şeffaf olmadığı için bilmiyoruz, böyle bir veri varsa kısa süreli şeyler söz konusu olabilir ama biz yine de önlemler alınsın, okullarımız açık tutulsun diyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun yayınımıza katıldığınız için.